Bugün sizlerle eFootball oynayacağız. Sesimi <laughs> değiştirdim fark edersiniz. Yani ilk videolarda böyle kendimi havalı göstermeye çalışacağım. Neyse. Girelim. Yani benim hesabım biraz batırmış olabilirim. Star oyunculardan bir sürü oyuncu satın aldım. Çıkartmadım, satın aldım. Bekleyin ben size göstereyim hesabı. Ve bilmeyen söyleyeyim, güncelleme oldu. Bir saniye arkadaşlar. Sizi ben şu tarafa alayım ha. Mesela şunu almamışız. Gel ilk takıma bakın göstereyim. Bak şu takıma. Şunu bir o değişir. Alttan evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz kırk sekizlik yani hesap. Geliştirebilsem geliştireyim, yeni aldım ya. Adam adam yok mu? Aynen Rodri. Neyse bir V S atak adamlarla. Bir V S iyidir yani. Neyse maç. Evet maça git dedik. Eşleşme oluyor. Futbol oynayanlar adını yani arkadaş edinmek için tüm bilgileri bana söylesinler. Ad-, adlarını yazsınlar. Ben sararım. Formalarını da değiştirebiliyoruz. Şunu seçeceğim. Onlar beyaz. Ben de beyazım. Ben de siyah beyaz. Formalarım da değişmiş bro. Devam et dedik. Hesaplarımız rakibin hesabına bak. Bebeşeme. Yenerim. Ben neden bunu aldım biliyor musunuz? Bak bu daha önce gördüğümüz takımın menajeri normalde bende de vardı ama benim kolektifimi düşürüyordu. Ondan yani yapan şey neydi? Onu sattım. Yani benim menajerden ben memnunum. Arkadaşlar kamerayı açmayacağım. Yani nadiren bazı videolarda iki üç saniye açıyorum. Neyse. Devam edelim. Sesim biraz oraya net gelmiyor da bence ben videolarda biraz ayarlama yaparım bence. Net getirmeye çalışacağım. Ver çabuk, ver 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 ver.
Biraz ama zormuş, şaka şaka. Şimdi izle. Seri Primal açıyorum arkadaşlar. Plus da açarım da ama ben Primal'ı seviyorum. Takılan adamsın, takılan adamsın, takılan adamsın. Yine bir gol atılıyor. Göz açıp kapayana kadar bakın Haaland. Forma çok yakışmış. Allah. Yalan söylemem ben. Yalancı değilim. Neyse arkadaşlar. Neyse buralara geçelim ya. Bizim fazla vaktinizi almak istemiyorum. Maçın sonlarına, sonlarına doğru. Evet arkadaşlar, geri döndük. Ben şimdi altmışıncı dakikada gelmek istedim. Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam oldu. Bakın şimdi size nasıl bir plas atacağım. Plasa sayılmaz da yani. Fazla arkadaşlar ben futbolu anlamam ama hep futbol denilince anlamaktan ne kelime. Oo, ayağım ağrıdı. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yakından takip diyeceğim. Yakından takip. Baskı da vardı aslında. Ben baskıyı fazla kullanıyorum. Attım arkadaşlar bir plasa. Oo, ayağım ayağım. Herkes yorulmuş arkadaşlar ya. Ben bu maçı böyle bitiremem. Bitirdim ama. Galiba bitti mi ya? Yok, iki kişi. Benim benim. O adam. Kim o? Tamam. Van Dijk. Van Dijk koşuyor. İlerliyor. Van Dijk. Van Dijk. Van Dijk. Büyük bir pas. Oo. Kylian Mbappe. Van Dijk. Ay Vinicius. Hazard. Erling Haaland. Kylian Mbappe. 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 Alexander. Alexander Arnold. Erling Haaland. Erling Haaland. Oh.
Maç bitti arkadaşlar. Görüşürüz. Sahanın adı Yaşar. Hmm. Birazcık da ne yapalım bilmiyorum arkadaşlar. Oh, çabuk gideyim de alayım ben şunu. Arkadaşlar şimdi kutu açacağız. Şey yapacağım, neydi? Totem yapacağım. Açalım. Özel oyuncu listesi. Şurada olmalıydı. Şurada bir yerde. Aa, bu tarafta. Almayı unuttuk biz. Alsak bir şeyler olmaz hiç. on gün dokuz saat. Birazdan Brawl Stars'a da geçerim arkadaşlar ben. Yani ya da başka bir oyun. Ne bilmiyorum. Ya da videoyu da kapatabilirim. Evet bak doğru tahmin. Ya ben totem yapacaktım lan. Hmm. O ne? O seksen üç olsa of. Kendi kartını tutuyor. Evet. Geç. Atla. Bakın onlardan mısın sakın. Şu kaleciyi almak istiyorum da ona özel özenmem lazım. Çok fazla hızlı maçlar falan kazanmam lazım. Yani ben sevmem. Nerede yeni? Ben bunu bir film. Bakın elle şeyimi. Bak. Yaptım. Hepsini veriyorum. Kaç? doksan dörtlük ayarla desem ne yapar? Bak işte burada senin yanıltıyor. Çıkıyorsun bak. Dur yanlış yere dur. Elim kaydı. Yanlış şeylerini aldım. Şimdi dur, elli yapıyor, elli yapıyor, elli altı yapıyor. elli altılı aklınıza tutun. Ve iki yirmi, E, de, şu anlık en iyi elli altı, elli, elli altı. Şu anlık. Bir de şimdi şey yapak. Bugün olsun işte. Neyse. Dur lan. Benim şeyim var mı? Şuna yapayım. Aa, benim beceri antrenmanı falan vardı. Kaç tane? Üç tane.
Bir tane daha. Bir tane de sağda hani koyabileceğiniz yerleri gösteriyor ya. Ondan vardı. Dur bekle. Geri bir daha. Pozisyon antrenmanıymış. Yuva bir, yuva iki. Bir tane ya. Oh. Bize ne yaz? De. Dur şeye bakacağım. Son bir şeyler bakayım da. Ondan sonra belki videoyu kapatalım. Dur vallahi. yüz bir yüz bir. Hmm. Şunu seçeceğim ben. Oyuncu A güç. Tamam. yetmiş altıymış. Ee, bu videomuzdan da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar bir saniye şaka yaptım şaka. Birkaç şey daha yapıp böyle videoyu kapatacağım. Şunları şuradan alacağız. dört. Al şunu. Birleşme dört yani bak. bir, iki, üç, bir, dört. dört kere bir. Çok mantıklı değil mi? Bir tane daha gelirse olacak sonra ama. Son buna da iki tane, üç tane alacağım. Neyse arkadaşlar. Bir saniye benim bilmediğim şey bak. Şuraya geliyorum. Oyuncu da yu-, yuvalar diyorum. Ekle desem ekip yok. Dur bekle. Kaç? beş yüze. Ha anladım. Kaç oyuncu biriktirebiliyoruz. Anladım onu. Formalar. Şuna yaparsın yaparım. Yani takım. Sözleşmeler. Bakın kaç tane aldım göstereyim size. Buna bak, bunu aldım. Bunu aldım. Kylian Mbappe'yi almadım. Bunu aldım. Bunu aldım.
Başka ne aldım hatırlamıyorum. Onu da şeyden bakalım dur. Zaten ben normalde de bakabildim. Neyse bak. Bak Vinicius var. Haaland var. Bir saniye, oyun planı burada var mı? Vinicius, Haaland, Rodri, başka yok. Vinicius, Haaland, Rodri, belki Bellingham'da alırım. Ee, gene stadyum yapacağım bir tane daha ya. Bir tane daha stadyum yapacağım. Ama yine de belki bu sta... Aa dur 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 dur. Çık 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 çık. Çıktır, benim eski stadyum var. Eski stadyumun içine bir şeyler katalım. Bir de bizim bu arada kedimiz var. Stadyum rengi sağ desene mi? Ha hatırladım, tamam. Bitti diyeyim. Karar şey renk bir beyaz. Yes. Yeah. Neyse devam edelim. Varsayılan. Tamam. Buna bu da varsayılan. Tamam. Bu. Başka var mı ki? Yok başka. Gol şeyi de var galiba. Gol efekti. Stadyum yirmi altı. Tamam bu. Gol efekti de ekledim. Bu videomuzdan da burada. Fotoğraf ne lan? Çekmek içinmiş o. Neyse. Arkadaşlar bir de sizden yorumlara en en iyi anlatana, bak şu fotoğrafa tıklıyoruz ya. Bunun ne işe yarıyor yani, ben ne alaka? Onu anlayamadım. Bilenler yorumlara yazsın diyorum. Ve videoyu bitiriyorum. Bye bye.